Ne güzel. Selam olsun. Sayın yönetmenim, dostlarımıza da gideyim. Bir iki kelam edelim. Bakalım neler söyleyecekler diyoruz. Efendim kim konuşmak ister? Zor yok bize. Yönetim kurulu değil mi abi?
Evet. Yavuhasan Köyü Kadışehri, pardon. Yozgat Kadışehri Yavuhasan Köyü Dernek Yönetiminden ben Zülfikar Kaya.
Eyvallah.
Tüm köylülerime, tüm Yavuhasan Köyü halkına buradan sonsuz teşekkürlerimi sunarım.
Eyvallah. Eyvallah.
Sizlere de hayırlı görevler, hayırlı başarılar dilerim.
Çok teşekkür ediyorum abicim. Sağ ol.
Siz de sağ olun.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Konuşacak mıyız abi? Tabii. Buyurun.
Ben
Yakın tut. Yakın. Yakın abi.
Yozgat Yavuhasan Köyü'nden, dernek yönetiminden İbrahim Yüksel.
Yakın abi. Heh.
Dernek yönetiminden İbrahim Yüksel. Köylülerime ve sizlere saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Cümleden hayırlı akşamlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Var mı bacılardan, analardan konuşmak isteyen? Siz konuşacaksınız. Aha. Evet. Yakın tut ana mikrofonu da. Bak benim gibi tut. Yakın tut he. Biraz daha yakın tut.
Köyde bulunan kayınlarıma, kardeşlerime, bacılarıma hepsine selam söylüyorum, komşularıma.
Selam gitti mi? Ses gitti değil mi? Gitti peki.
İnşallah gitmiştir.
Gitti vallahi. İnşallah gitmiştir. Sen konuşacak mısın? Yok. Siz efendim? Peki siz efendim? Vallahi benden söylemesi sonra sizi izleyenler niye bana selam kelam göndermediniz demesin. Var mı? Sana geleceğim anacığım. Başka konuşmak isteyen var buradan. Buyurun abiciğim. Ayağa kalkalım lütfen.
Turan Bey, öncelikle hayırlı akşamlar. Ben Erol Baltaş.
Çok teşekkür.
Derneğimizin eski Gençlik Kolları Başkanıyım. Aynı zamanda da başkanın kardeşiyim. Fakat şöyle bir şey vardır, yani gerçek her yerde gerçektir. Doğru da her zaman doğrudur.
Eyvallah.
Şimdi abim başkan diye onu da desteklemek amaçlı değil. Daha çok Yavuhasan Köyü'nün gerçekleri olduğundan dolayı bunları da dile getirmekte kar var. Az önce de siz de dile getirdiniz ama hani her zaman Anadolu'da toprak yol nereye gider derlerse Alevi köyüne gidiyor diyorlar.
Evet.
Direktmen ya Alevi köyüne ya Camisiz köye gidiyor diyerek ayrımcılığı başlatıyorlar. Bugün bizim köyümüzün 2015 Türkiye'sinde kanalizasyonu yoktur. Su altyapısı dağdan köylüler tarafından getirilmiştir. Fakat parası bugün Kadışehri Kaymakamlığı'nın cebine girmektedir. Ondan sonra yolları delik deşiktir. Yani 1991 yılında ilçe oluyor diye Kadışehri o zaman dökülmüş bir asfalt. Halen yamalar halinde, artık topraklaşmaya başlamış bir pozisyonda. Yani köyün
Bunlar düzelsin.
tabii ki bunların düzeltilmesini istiyoruz biz.
İsteğimiz, temennimiz bu.
Bugün eğer ki bizler çevre köylerimizde, yani Özükavak'ta olsun, Hanözü'de olsun, Siyan'da olsun, onların köyleri nasılsa bizim köyümüzün yollarında o şekilde olmasını istiyoruz biz artık.
Eyvallah. Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyorum kendime.
O köylerimize de selam olsun buradan. Teşekkür ediyorum. Orada bir anamız konuşmak istiyordu. Neredeyiz?
Buyurun efendim. Ayağa kalkalım anacığım. Belki kameraman görmeyebilir seni. Yakın ana bak. Yakın tut mikrofonu. İyice yakın tut.
Yozgat Yavasan köyünde oturmakta olan anneme çok çok selam eder. Ellerinden gözlerinden öperim. Salman abime, eşine, kızına, kız kardeşime, çocuklarına selam eder, gözlerinden öperim. Dünürüme hayırlı akşamlar, komşularıma.
Çok çok teşekkürler. Sanki unuttuğum var gibi geldi ama bana olsun. Var mı burada başka konuşmak isteyen? Gidiyorum. Bak gidiyorum deyince uzatalım. Ayağa kalkalım ablacığım. Ayağa kalkar mısın? Ha.
Ben de buradan öncelikle kayınvalideme, kayınpederime selam söyler, ellerinden öperim. Annemin ellerinden öperim. Ablama, kız kardeşime, abilerime selam söyler, ellerinden öperim. Teşekkürler, iyi akşamlar.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Unuttuğum vardı diyen mi? Geçti artık. Var mı başka konuşmak isteyen? Orada bir tane mini kardeşimiz konuşacak. Ayağa kalkalım, evet.
Buradan
Önce bir kendini tanıt.
adım Sıla, soyadım adı Güzel.
Hoş geldin programımıza. Neler söyleyeceksin?
Hoş bulduk.
Kız sen kaç yaşındasın?
Hoş bulduk. 10.
10 yaşındasın. Söyle bakayım neler söyleyeceksin.
Buradan kuzenlerime, Yağmur'a, Ayşe'ye, Yudum'a selamlarımı söylüyorum. Güler yengeme, Kaya Bey'e de teşekkür ediyorum.
Vay, çok güzel. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de seni öpüyorum. Ne demek? Öpüyorum seni.
Turan Bey, öncelikle burada bizi izleyen herkese iyi akşamlar diliyorum. Birkaç kişiye selam söylemek istiyorum. Köyde bulunan kuzenlerim Yudum, Yaren, Seher, Yağmur ve Ayşe'ye selamlarımı söylüyorum. Onları buradan öpüyorum.
Çok teşekkür.
Teyzelerime, dayılarıma selam söylüyorum. Kaya Hocam size de başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Sağ ol.
Aynı zamanda programınızda başarılarını diliyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler. Sağ ol, var ol. Aha da gittim. Çok teşekkür ediyorum. Katkılar için sağ olsunlar. Hemen bir telefonumuz daha var. Onu da alayım. Alo? Alo. Kemal Özer.
Alo. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Buyurun efendim.
Öncelikle hepinize iyi akşamlar diliyorum. Ben Ortaoba Köyü Dernek Başkanıyım Yozgat Çekerek.
Dernek başkanımız. Başkanım hoş geldin. Başkanım sizi ne zaman burada konuk alacağız?
Hoş bulduk. İnşallah ileriki zamanlarda olur.
Peki. Buyurun başkanım, neler söylemek istersiniz?
Öncelikle tekrar sizlere ve konuklarınıza iyi akşamlar diliyorum. Mehmet Başkanıma da iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Eyvallah.
Mehmet Başkanım biraz heyecanlanıyor ama buradan takip ediyoruz. Gayet rahat ve sakin olsun.
Teşekkür ederim Kemal Başkanım.
Mehmet Başkanıma da yaptıklarından ve yapacaklarından dolayı teşekkür ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler Kemal Başkanım.
Oldu.
Bir şey söylemek ister misiniz?
İyi akşamlar diliyorum.
O zaman
Çok, çok sağ olun Kemal Başkanım. Teşekkür ederim.
İyi akşamlar başkanım.
İyi akşamlar başkanım.
iyi akşamlar olsun, selamlar, saygılar olsun başkanım. Eyvallah. Biz ne dedik? Biz ne dedik? Sevdamız Tokat programında kazanmaya devam edeceksiniz. Bu programda her zaman sürprizlere hazır olun, kampanyalara hazır olun. Ecuk paranız varsa da yatırım yapmak istiyorsanız birazdan burada konuşacağız. Birazdan konuşacağız. Engin Gayrimenkul'ü konuşacağız.